Ben Duygu Yönel, Meslek Lisesi'nde Yiyecek ve İçecek Hizmetleri bölümünde elimizdeki imkanları en güzel şekilde kullanarak ürünler çıkartmayı tecrübe edindim. Sonrasında lise öğretmenim meslekte ilerleyebilmem için beni yemek yarışmalarına katılmaya teşvik etti ve etten tatlı yapıp Ege bölgesinde birincilik ödülüne sahip oldum. Kendimi bu alanda daha da yetiştirmek için lisansımı Yiyecek ve İçecek İşletmeciliği bölümünde tamamladım. Hayalimde hep akademik kariyer vardı ancak meslekten kopmaya da hiç niyetim yoktu. Bir doğum günü pastası yapmaya cesaret etmemle birlikte pastacılık konusunda yeteneğimi fark ettim. Mesleki eğitimde tüm öğrendiklerimi de üzerine katarak evde deneye yanıla kendi kendimi geliştirmeyi öğrendim. Amatör olarak başladığım bu işte iki bin on sekiz yılında kendi markamı oluşturup sadece İzmir içine sipariş alarak butik pastacılık yapmaya başladım. Aynı zamanda tez yüksek lisans yapmaya hak kazandım. Kariyerime nasıl yön verdiğim kısmına gelecek olursam, neyi sevdiğime odaklandım. Üretmenin verdiği hazzı sevdim. Üretmeye, öğrenmeye ve öğretmeye tutkuyla bağlı olduğum için yüksek lisans eğitimimi, butik pastacılığı ve öğretmenlik yapmayı eş zamanlı yürüttüm. Devamında turizm alanında gastronomi üzerine yazdığım tezimi başarıyla savunarak bilim uzmanı unvanı aldım. Ben meslek lisesindeki uygulamalar ile edindiğim bilgileri evde pasta yaparak, deneyimler kazanarak, kendi özel reçetelerimi geliştirerek bu yola girdim. Mesleki eğitimin yaratıcılığımı arttırdığını ve yeteneğimi keşfetmemi sağladığını düşünüyorum. Ben şu an çok lezzetli pastalar yapabiliyorsam, harika işler çıkartabiliyorsam bu çok değerli aziz öğretmenim sayesindedir. Benim toprağıma ben daha küçücük filizken kendisi su verdi, büyüttü. Yaptığım işin sosyal, ekonomik ve çevresel anlamda sürdürülebilir olabilmesi için kendimi sorumlu bir birey olarak gördüm. Doğanın bir parçası olarak yeşil uygulamaları benimsiyorum. Ürün ve hizmetlerimde çevre dostu ürünler kullanmaya özen gösteriyorum. Kâr odaklı düşünmek yerine insan ve çevre sağlığını gözetiyorum. Plastikten uzak, yenilenebilir ürünler, doğada çözünen mutfak gereçleri, doğal temizlik ürünleri ve tasarruf cihazları kullanıyorum. Meslek lisesinde öğrendiğim her türlü ürünü verimli kullanma felsefesiyle su ve atık yönetimine dikkat ediyorum. Atık meyve ve yumurta kabuklarını ayrıştırarak kompost yapıyorum. Meslek lisesinde okumayı tercih ettim çünkü alan mezunları eğitimlerine devam ederken bile restoranlarda, otellerde iş bulabiliyorlar ve dünyanın her yerinde hayatlarını kazanabiliyorlar. Okulda öğrendiklerimi sürekli uygulamalı olarak tecrübe ettim. Çünkü mutfak deneyerek güzelleşen ve farklı şeylerin ortaya çıkmasına izin verilmesi gereken bir yer. Sürekli deneyip yanıldım ve sonunda kendi reçetemi oluşturdum. Şimdi pasta süsleme sanatı üzerine bir kitap yazıyorum. Pasta siparişlerimi almaya devam ederek akademisyenlik yolunda ilerliyorum.